TÜİK asgari ücret için yapılan üçüncü toplantıda önerisini sundu. Hükümet, işverenler ve işçi sendikaları, bugün üçüncü toplantıyı yaptı. Toplantıda, iki bin yirmi bir asgari ücrete dair ilk öneri de yapılmış oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, asgari ücretin, iki bin yedi yüz doksan iki lira on kuruş olması yönetinde tavsiyede bulundu. iki bin yirmi asgari ücret, asgari geçim indirimiyle birlikte, iki bin üç yüz yirmi dört lira. Eğer TÜİK'in önerisi kabul edilirse, iki bin yirmi bir asgari ücreti, bir önceki yıla göre, yüzde yirmi oranında zamlanmış olacak. Her yıl Aralık ayından itibaren, işverenler, işçi sendikaları ve hükümet temsilcileri, bir sonraki yılın asgari ücretini belirlemek için toplantılara başlıyor. Taraflar, Aralık ayı içerisinde, birer hafta arayla dört toplantı gerçekleştiriyor. İlk iki toplantıda, taraflar değerlendirmelerde bulunurken, TÜİK üçüncü toplantıda önerisini veriyor. Dördüncü toplantıda ise, asgari ücretin belirlenmesi bekleniyor.